O doğalgaz var mı? Bağlı değil.
91 yaşındaki Besi Yıldız'ın tek başına bulunduğu evde tüpten kaynaklanan yangın çıktı. Alevler kısa sürede evi sararken Alzheimer hastası olduğu öğrenilen yaşlı kadın komşuları tarafından kurtarıldı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye, polis, elektrik ve doğalgaz ekipleri sevk edildi. Vatandaşlar tarafından alevlerin arasından çıkartılan Besi Yıldız'a sağlık ekipleri ilk müdahalesini ambulans içinde gerçekleştirdi. Yıldız'ın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Yangın İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri tarafından kontrol altına alındı.
Yanıyor. Evi yanmış burada.